Pasifik Okyanusu'nda yer alan Vanuatu'nun başkenti Port Vila'da yerel saatle on iki kırk yedide yedi nokta üç büyüklüğünde deprem meydana geldi. Amerika Jeoloji Araştırmalar Merkezi'ne göre deprem elli yedi virgül bir kilometre derinlikte kaydedildi. Çok sayıda bina ve araç hasar gördü. Polis bir kişinin hayatını kaybettiğini aktardı. Amerika, İngiltere, Fransa ve Yeni Zelanda büyükelçilerinin de aralarında bulunduğu yabancı misyonlara ev sahipliği yapan bir bina kısmen çöktü. Araştırmacı gazetecilik kuruluşu Organize Suç ve Yolsuzluk Raporlama Projesi'nden Dan McGarry tarafından paylaşılan görüntüde ise Port Vila'yı uluslararası nakliye terminaline bağlayan yolun heyelan nedeniyle kapandığı görüldü. Şiddetli depremin ardından yapılan tsunami uyarısı ise kısa bir süre sonra kaldırıldı. Başkentin büyük bölümünde hissedilen depremde hasarın boyutu henüz bilinmiyor.
Inaka damage.